Hi YouTube, hoş geldiniz hepiniz çok sevgili arkadaşlarım, yorum iyisinizdir efendim. Her vaktiniz keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben ne iyiyim ne, ne kötüyüm, daha da iyi olmaya çalışıyorum efendim. En son hatırlarsanız e, Mad, Mad Max serimizi güzel bir şekilde bitirmiştik. Zaman sayacı var sağımda. Solumda pardon, ha, e, gör, görüyorum fakat bu çok da önemli değil. Bu büyük ihtimal speedrun yapanlar için. Mad Max serisini bitirdikten sonra efendim ben bir seri arayışına girdim. Ee, hatta oy oynayacağım oyunu buldum. Nostalji serisi için The e, şeyin Prince of Persia'nın, doğru okuyorumdur inşallah, War, Warrior Within isimli oyununu oy oynayayım dedim. Fakat e, oyun modlama yaptığım halde çok eski olduğu için çok fazla bug barındırıyordu. Ben de dedim ki en iyisi o, o seri mazi olarak kalsın. Daha yeni, daha güncel, hatta ve hatta YouTube'un algoritmasına daha çok uyacak bir oyun çekmeye karar verdim. Bu story'li bir oyun değil. Ee, parkur oyunu arabayla. Görmüş olduğunuz üzere küvetin içinde bir tane adam var. Bir, bir ileri geri sağa sola gitme düzeneği var. Zıplama düzeneği var. Parkur yapacağız. Benim ne kadar kanser olduğumu, <laughs> kanser olacağımı göreceğiniz. Ya bunun otuz dakika zamanlayıcısını başlatayım da belli olmaz yani, hani nasıl ilerleyeceğim, ne olacağım, hani ne, ne kadar sinirleneceğim vesaire. Bu ne? Bu ne? Check, checkpoint mi bu? Aha! Oğlum spoiler eklendi lan arabaya. Bir dakika arkadaşlar, çok alttan değiş değişik bir ses çıkıyor. Slow diyor.
Found himself at a beach in his newly built all-terrain bathtub.
Ne diyor? He. He.
Today, his journey was beginning, and he knew it would be very hard.
Çok diyor hard olacak diyor. O da biliyor diyor. Vallahi şu anlık bu ne? Bu ne verdiği? Sabun mu bu, ne bu? Vallahi nasıl ilerleyecek her herhangi bir fik- fikrim yok yani arkadaşlar. Bakacağız. H ile head headlight açıyor. Space ile zıplıyor.
This is really hard, but I have to try.
Ha bu diyor çok diyor zor bir te- tecrübe olacak diyor ama diyor denemeliyim diyor. Ananı yiyeyim. Ha o, o verdiği paraşüt mü lan? Oğlum arabada süzülme gibi şeyler de var lan. Kanka gideceğim yer neresi benim? Vallahi arkadaşlar başıma bela aldım gibi <laughs> görünüyor ama bil- bilmiyorum yani, duruma göre bakacağız. Yavaş yavaş mümkünse birader. Parkur markur. Daha oyunun başında patlamayalım.
No, but seriously, this is going to be really hard. Like, really, I'm not kidding.
If you see me crying, just ignore it. Happens every time you play this game.
Kanka dur bir ya. Oho. Vallahi arkadaşlar oyun yanlış anlamadıysam Unity ile yapılmış. Şuradaki şeyi alırım. Her zaman biliyorsunuz yani. Yavaş. Anayın amı. E ben nasıl çıkacağım şimdi buraya? Oha tır, tırmanıyor lan araba. Şaka maka. Bir dakika yavaş. Yavaş kardeşim. Yavaş kardeşim. Ananı sikeyim. Şimdi bir de buradan geri çıkması var. Çok pardon bir dakika arkadaşlar. Telefonum değişik mesajlar falan geliyor. Anana, anana avradını sikeyim. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Aa dur lan. Yavaş. Yavaş ananı. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika dostum. Bir dakika. Tamam. Gayet iyiyiz. Gayet şahaneyiz. Var ya, o, var ya o kadar güzel ilerliyoruz ki ben bile şaşırıyorum yani. Bir dakika. Space'i yanlışlıkla <laughs> el, el freni yerine kullanmam. Şimdi buradan buradan nereye peki babuş? Allah! Ha buradan çıkılıyor muydu lan acaba? Vallahi arkadaşlar ben ok şeyi nereye gö- gösteriyorsa oraya gidiyorum.
I should seriously try jumping my bath.
Ne diyor? Tap hold. Nasıl yani? Bir dakika başkan. Kemik mi bu? Amına koyayım, dur yavaş. Bir dakika. Oo! Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya çok kanser olurum ha. Şşş. Ben bu oyunu oynayacağım diye çok kanser olurum ha. Ananı ustanı ya. Bir dakika arkadaşlar. Ya başımıza var ya. Bela ettiler bunu. Yarrak gibi bir şey bu. Çok affedersiniz. Tövbe estağfurullah. Allah'ım. Oğlum bu oyun acaba kaç saat ki lan?
Suddenly, a small, doubtful thought crept in, and Jeff heard his dad's voice.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
You're doubting yourself already? What a joke. Your brother got to the top with his feet in a pot and only using a hammer to move.
Ne diyorsun ya? Kanka burası nereye gidiyor peki?
Good thing it's a second walk.
Başkan burası nereye gidiyor peki? Ya oğlum şimdi oradan gitsem ver ulan şunu. Ver ulan şunu. Yavaş. Burada burada baş, baş başımıza ne geleceği belli değil.
Amına koyayım var ya. Bu oyunu <laughs> inşallah kanser olmadan bitirebilirim. Vallahi buralar daha herhalde kol-, kolay yerleri, çok emin değilim ama. Veya ben mi zorlanmadan geçiyorum anlamadım yani. Eğer bir bilginiz varsa e, yor-, yorumlarda yazabilirsiniz. Ha buradan, buradan gideceğim değil mi ben? E inşallah. Oğlum bu oyunu sahibi oyundan ne para kırmıştır var ya. Şöyle ben bunu hangi yayıncıda gördüm hatırlamıyorum tam olarak. Ama ben bir tane yayıncıda gördüm bu oyunu. Ee, şimdi sıç, şimdi sıç, sıçtığımız yer işte, bir dakika. Tahta daha da küçüldü. Ananın amını ya. Ben var ya. Başıma iş aldım yem, yem, yeminle ya. Kanka bunun altından. Yapma! Yapma, dur. Dur.
As Jeff climbed higher, he thought about how his father never understood him, never believed in his way of doing things. To your father, only muscles and physical strength mattered.
Ne diyor? Oğlum burada oyunu bir save mi alsam nedir? Save alabiliyor muyum burada ben? Bir dakika kardeş. Save and exit dediğim zaman beni nereden başlatıyor tam olarak? Oğlum ben daha yüz otuz altı metredeyim. Şu metre şeyine bak, soldaki sayacına. Ananı avradını sikeyim. Bu oyun bitmez. Bir dakika. Çok bağır, bağır, bağırdım ama inşallah duyan eden çok fazla insan yoktur. Deneme arkadaşlar. yüz otuz altıncı metrede baş, başa mı attı? Buradan mı devam edeceğiz? Onu bir, bir test edelim. Oo tamam tamam. Çok iyi çok iyi tamam. Tamam tamam. Bu gayet güzel oldu çünkü ee, eğer en başa en başa atsaydı save'ledikten sonra o zaman bu oyunun anasına söverdim. Oyunun da yapımcısının da ayrı ayrı anasına sövebilirdim yani. Valla ben safety safety gidiyorum ya. Çok niyetim şey yapmak değil yani öyle.
Grandpa taught me that you don't always need muscles to solve problems.
Valla bir şeyler diyor ama. Ana dur. Peki bunun gibi çok yer denk gelecek mi bana? Yavaş. <laughs> Allah'ım. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. Nereye, nereye attı beni bu? İyi, çok fazla uzağa atmamış.
Ya oraya değil. Heh, tamam. Dur dur. Tamam tamam. Tamam tamam. Dur. Dur sakinim dur. Ya çıksana ya. Oo, bir dakika arkadaşlar. Bir tık. Bir tık bir sıçabiliriz diyecektim. Allah'a şükür. Sağ, sağ salim bir şekilde ulaştığımızı düşünüyorum. Acayip yanlış bir hareket yaptım. Bir dakika dur. Kanka ne yapıyorsun kanka dur. Kanka ne yapıyorsun? Dur. Moruk. Bana öyle ani şeyler yaptırma ha. Buradan peki nereye atlamam lazım benim? Şu karşıya. Korkanın çocuğu olmaz amına korum. He- herhalde düz düşmek gibi bir niyetim var ha, tamam. Buralar galiba kolay kolay kısımlar ya. Ha? Aha sıçtık şuracıkta. Dur bir dakika. Baba ben ya sikerim atlamasını zıp zıplamasını şimdi ben ben safety safety giderim abi ben. Ama ama galiba gidemiyorum. Tüh, Allah belanı versin. İlla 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 beni oraya sokacak mısın şimdi sen? Bir dakika başkan. Yavaş. Ya ben ben sıç, sıçtım ki oğlum ya. Ben var ya ben iyi küçük küçük atlattı lan, öyle çok şeyle atlatmadı. Bir dakika. Oğlum üç yüz metredeyiz.
Finally reaching the top of the Green Islands, looked back feeling proud and ready for whatever comes next.
Anayın amı. Allah belanı versin. Tut. Yalvarırım tut.
Many times I fall, I'll keep on moving.
Bir dakika. Bir dakika babuş. Ya orada onun atlaması gerekmiyor muydu ya? Biraz fazla hızlı gittim galiba, galiba atlayacağım diye, ne bileyim. Kanka. Çok değişik hareketler yapıyorsun. Benim aklımı alıyorsun bak. Buraya kaç kaç dakikada tırmandım? on iki dakikada mı? Kapat la paraşütü manyak.
Dostum peki aşağıya baka, bak, bakabiliyor muyum buradan? Ne kadar yeri tırmandığımı görebiliyor muyum? Bence gör, gör, görmesem daha iyi be. Ne dedin? He? Allah. Jeff's Treehouse mu? Tamam yavaş. Yavaş dostum bir dakika. Buradan buradan nedir? Gerilip mi gitmem gerekiyor? Ne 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 eklendi şimdi arabaya? Oğlum spoiler çıktı lan. Amına koyayım. Bu ne? Abi görünüm mü değişiyor? Bir dakika. Renk. Okey. Bu, bu kalsın. Bununla, bununla devam edelim.
At the base of an enormous tree stretching high above him. This was no ordinary tree. It held his most treasured possessions grandpa.
Oyun, oyun böyle bir ufak kastı. Şimdi nereden gitmem gerekiyor? Buradan, buradan gitmem gerekiyor benim. Amanın. Yapma. Yapma oğlum. Öyle şeyler yapma. Benim bak kalbime indirme bak. Yavaş. Yavaş evladım. Ben nasıl bir iş aldım başıma anlamadım ki amına. Kanka ben buradan nereye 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 gideceğim? Bir dakika. Yo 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 yo. Abi ben nereye, ben nasıl gideceğim oraya? Bir dakika. Saçma şeyler oluyor şu anda oyunda. Ben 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 karşı uçacağım mı direkt? Oraya inşallah uçabilirim. Bir dakika. Yavaş yavaş abi. Mü- mümkünse kontrollü inelim. Ya kontroller kolay da bazı zıpladığı yerler var. Oralar biraz biraz adamı kanser edebiliyor. Bir dakika canım. Allah. Peki buradan nereye? Dayıko? Ha buraya. Dur bir dakika. Bu işe bu işe alıştım gibi bir tık. Ne dedin? Varız varız gibi bu işte, ne dedin? Vallahi arkadaşlar oyun şu an bende de kasıyor. Siz, siz sizle alakalı bir şey yok yani.
Ulan nereye gidiyor oğlum? Ben ne yapıyorum? Buranın kolay bir şey mi var, var varmış peki? Nedir? Ben ne yapıyorum acaba ya? Yedim iyice kafayı. Bu, bu evin içine giriliyordu büyük, büyük, büyük ihtimalle. Nasıl, nasıl girildiği hakkında bir fikrim yok, biliyor musunuz? Neyse, ne, neyse abi ben, ben, ben kendi bildiğim yoldan gideyim en iyisi. Kanka dört, dört yüz bir metredeyiz ve bu oyun daha hala bayağı uzun bu oyun. Ben şimdi bunun vi-, vi-, videolarını nasıl atacağım onu da bilmiyorum, biliyor musunuz? Nedir ne değildir yani, nasıl, nasıl atılır falan. Ananı dur bir dakika dur. Aklım çıktı var ya. Aklım çıktı var ya. Eğer ki orada düşseydim bu oyuna, bu oyuna bir söverdim. Yavaş. Kanka çıkarsın ya. Senin araban bu, bu kadar kuvvetli olduğunu düşünüyorum yani. Buradan da çıkamıyorsan zaten. Bir yerde bir şey dikkatimi çekti de bir oraya bakayım bakayım dedim, biliyor musunuz? Allah. Başkan neler oluyor şu anda ya? Biz ne yapıyoruz? Oğlum öyle saçma hareketler yapılır mı gerizekalı? Ha bir de öyle saçma hareketler yapma, ananı seni bulurum ha. Vallahi, vallahi stres oldum. Ben, ben bir de böyle par-, parkur oyunlarında hırs, hırs yaparım ha. Sinirlenirim yani. Azuz, azuz şey değilim ben öyle. Allah'ım. Ya yapma bunu ya. Bunu yapma ya. Ya bunu yapma ya. Ya bunu yapma ya. Of of. Kanka şuraya doğru. Oh. Oğlum bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bir tık, bir tık güzel, güzel şey yaptık ha. Kurtardık ha. Kanka tut orayı. Heh şöyle. Tamam. Yavaş.
Allah'ım. Allah'ım sen beni affet. Sınavım neydi acaba? Ananın amı. Bana diyor ki bur buradan diyor git diyor bu git diyor bu arabayla. Nasıl gideyim bu arabayla buradan? Heh, tamam. Burası kolay ya. Buralar buralar artık bizim mekanlar. Öyle kendimi hiç düz yolda gitmek gibi bir şar şartım falan yok yok yani.
As he got higher, he remembered his time with Grandpa, their hands covered in sawdust and lots of laughter as they made things together.
Oğlum ne mekan çıkmışız oraya. Vallahi bir şeyler an bir şeyler anlatıyor da duy duymuyorum ha. Benim peki nereden gitmem gerekiyor şu anda? Burası falan değildir herhalde ya. Ha? Ya anayın amı. Buraya buraya bu şekilde tırmanamam herhalde. Acaba nereden gitmem gerekiyor buraya? Peki bu vida ne? Oğlum o düş düşmese mi keşke? O, o büyük ihtimal öne... Ha lan şu baltanın üzerinden çıkacağım. Oğlum o vida bir boka yarıyordu bir büyük ihtimalle, ben aşağıya düşürdüm onu. Ne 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 halta yaradığını da bilmiyorum onuna. Buradan buradan şey yaparız biz biz geçeriz. Biz ne parkurlar göründük de. Anayın amı. Bunun bunun gibisini gör. Kardeş sen niye çıplaksın? Ben daha yeni yeni ayıkıyorum ona. Ananı ananı sikim dur. Dur. Dur yapma dur. Dur bir dakika dur. Allah'ım. Allah'ım sabır ver. Şerefsizim bak. Zorluğunu size şu şekilde özetleyeyim çok sevgili arkadaşlar. Benim top, toplam C S'de bir dört bin saatim falan var. Yani yaklaşık bir yirmi otuz saate falan bir dört bin saat olacak. Bu kadar zorlandığım an çok az yani o, o, o dört bin saat boyunca. Hani zorluğunun boyutunu siz yani düşünün.
Yani o kadar zor ki kon- konuşmayı unuttum amına. Bir dakika dur yavaş. Hoş. No- normalde kon- konuşabiliyor mu de? No- normalde de konuşamıyorum. Kaç dakika kaldı? dokuz, dokuz dakika kırk dört saniye. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yarım yarım saate göre güzel güzel geldik ha. Şunu bir önümden at da benim. Ananı dur. Allah.
In the shadows, his father was always lurking, of his time spent with Grandpa, calling it a waste of time.
Şu yamuk zıp zıplamalar beceremiyorum ha. Burayı da atlarsın yani herhalde. Bak baktım dedim bir an acaba hani buradan yanlış bir yere gidiliyor mu acaba diye. Bir dakika dostum. Aman diyeyim dostum. Aman diyeyim dostum, öyle şeyler yapma. Benim benim yüreğime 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 şey yaptırma benim. Yüreğime indirttirme benim. Onun ben ne yaptım şu anda? Çok kötü bir şey yaptım. Ya bir yerden tutsana ya.
Maybe you're just not cut out for this after all.
Kanka ananı sikeyim ya. Ben oradan ne yapmam gerekiyordu onu da tam anlamadım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Durun, durun anlayacağım. Tamam yavaş. Gene aynı şekilde kalmayı nasıl nasıl becerebildim ben onu anlamadım. Yani buraya kadar gelip de Allah! Tut şurayı. Yavaş. Oğlum araba dedik. Parkur dedik. Bu, bu iki oluşumu severiz dedik. Ama bu beni biraz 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 böyle bir sinirlendirmeye baş başladı ufaktan beni. Çok yavaş. Aman diyeyim babuş. Allah. Yavaş tut. Ih. Şimdi şeyi anlamam lazım. He, bir dakika. Ha, buranın üzerine çıkacağım ben. Anladım. Şimdi bak şöyle. Geri gel.
Tut. Oh şükürler olsun. Abi bana böyle şakalar yapmayın bak. Ya şart mıydı yani bunu bunu ikinci defa buraya koymak şart mıydı yani? Tut abi yukarı doğru. Biraz daha. Biraz daha moruk. Biraz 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 daha moruk. Tırman. Oh Allah'ım şükürler olsun. Muz mu? Muz ve ağaç. Bu iki kombi amanı. Hii. Bunlar Allah yandım. Allah yandım. Yoluma koyacaksın. Ben şimdi kayacağım değil mi bunun, bunun içinden geçersem eğer ki? Bunun üstünden zıp zıplarsam eğer. Şu anlık bir şey olmadı. Bir dakika. Ne bu, mantar mı bunlar? Kaya mı mantar mı anlamadım ki. Allah arkadaşlar. Henüz daha götümden terleme aşamasına erişmedim. Ama şunu söyleyebilirim ki bu oyun beni bayağı bir zorladı. Allah'ım yavaş. Mümkünse bayağı bir yavaş.
Grandpa always believed in me, but what if I'm not good enough?
Oradan oradan gidiliyor muydu?
Even though Jeff was having doubts, it seemed that the tree was trying to encourage him forwards, just as Grandpa would.
Oğlum bu ses şey oyundaki ses değil mi ya? Bu bir tane adam vardı. Bir tane ofisin içindeydi. Sürekli dönüp aynı şeyi yaşıyordu adam. Bu ne bu, asansör mü bu? Oğlum adam yere çöktü lan. Beni inşallah sa- saçma sapan bir yere fırlatmazsın buradan. Tamam şimdi ee, şimdi Emmo. Oğlum ben eve geldim. Nasıl ya? What the fuck amına koyayım. Şunu bir yıkabilir miyim? Şunu bir yık. Öyle tamamen keyfi. Bu inşallah bir yerden çıkmam falan gerekmiyordur.
Ne? Bir başımda bir ses vardı, dur. Bir şey geçti gibi geldi ses ama. Şimdi moruk. Bunun üzerine de çıka-, çıkabiliyorum. He. Bunu, buna, buna sıfırdan tırmanamam büyük büyük ihtimal anladığım kadarıyla. Benim bir şekilde bunu, bunu ittirmem lazım. Ama ve lakin şöyle bir şey daha var. Oğlum ben çıkarım ki bundan. Al. Ee ben, ee ben çıktım buraya. Şimdi benim gelmem gereken yer bura mıydı? Bakayım. Ha, bayağı oradan atla buraya gel. Yavaş. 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 Mümkünse çok yavaş. Tamam. Ih. Buradan buraya, oradan buraya tırmandım. Buradan buraya tırmandım. Bu, bu yanan sönen ışık ne birader? Oğlum benim Allah. Bir dakika arkadaşlar. Kolum biraz ağ-, biraz ağır, ağır ağrıyor gibi ama. El freni sandım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Çok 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 büyük sıç-, sıçtık. Hem de o kadar büyük sı-, sıçtık ki var ya.
Ship falls, you drift.
Evet. Şimdi arkadaşlar kalmış iki dakika. Ben bu, ben bu oyuna söve söve tek, tekrardan çıkayım oraya. Bu videoyu da burada mümkünse keselim. Ee, ben, ben en iyisi tek, tekrardan açayım videoyu. Efendim buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarı yarıya bir metre düşüşü oldu. Allah belasını versin bu oyunun. Bir sonraki bölümde inşallah görüşmek üzere. Ben aynı yerden devam devam ettireceğim videoyu. Sıkıntı yapmayın siz.